Merhaba arkadaşlar, Oğuz Oyunda'nın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün ilk video olarak ne çekim ne çekim diye düşündüm. En sonunda bu aralar popüler olan Agario'yu çekmeyi düşündüm. Aslında az önce çektim ama videoda sesler yok. <laughs> O yüzden tekrar çekiyorum. Arada biraz donmalar olabilir. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir aksaklıktan dolayı durduk. Ya sanki yiyebileceksin ha. Al al. Yemiyor ki. Aman aman. Aa, böyle şey. Heh. Hayır. Aa, Türk var. Oba. Yeah. Avrupa'ya adımızı duyuruyoruz. Gel lan buraya Diamond. Yiyeceğim lan seni. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Hay senin. Ne lan ne? Yemiyor ki. Arkadaşlar videoyu fazla uzun yapmaya çalışmayacağım. Biraz kısa olacak ilk video. Yaklaşık iki üç dakika. Hayır. Ha. Abi ya. Of. Neyse zaten beleşe büyümüştüm. Devam ediyoruz. Böyle saçma sapan bir oyun işte. Bağımlılık yapıyor. Ben de bayağı bir yaptı. Bu arada arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Lan, lan fare dondu. Abi ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. İyi günler.